Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Gökberk Demirci Özge Yağız ailesiyle yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız'ın ailesi, ablası ve kendi özel hayatında yepyeni kareler paylaşıyor. Ben de sizlere yeni kareleri ve Özge Yağız'ın ablasının bebeği olan Emiriko'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Özge Yağız gibi Özge Yağız'ın ablası da çok meşhur ve fenomen. Sizler için de bu yeni fotoğrafları paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve ailesinin yepyeni görüntülerini sizler için paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim. Sizlerde de Özge ve Gökberk Demirci'nin ve e, Gökberk için de özel hayatını, e, Özge Yıldız'ın da kendi özel hayatını, ailesini tanımak istiyorsanız da kanalımı izlemede kalın. Sizler için yepyeni karelerimi sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. İyi seyirler.